Ağzına doğru al.
Aldım. Ay dur şuna bakayım şuna. Dur bakayım. Ay kulaklık yok. Ha, şu kulaklığı şunu.
Bak Atıf ne attı sana bak. Beşiktaş Atıf ne attı sana bak bak.
Ay. Aa bu ne? Aa unicorn geldi. Aa.
Ha?
<laughs> Aa unicorn geldi. Ay ne yaptınız?
Ya.
Kim gönderdi? Aa B J K teşekkürler.
Kim gönderecek? Beşiktaş Atıf gönderdi tabii.
Unicorn. Ben unicorn almıştım daha önce. Unicorn daha önce almıştım ya.
Kaç kez aldın?
Aslan istiyordum ben.
Afet.
Unicorn çok geldi bana.
Afet. Daha önce kaç kez aldın?
Sesim geliyor mu?
Kaç kez aldın daha önce?
Bir dakika sesim geliyor. Geliyor mu şimdi?
Geliyor geliyor. Bir yarım saat var abi. Senin demini sikeyim. Çok cızırtı var. Çalıntı mı Afet o sistem? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Senin siz kurduğun sistemin tam. <clears throat> Afet.
Duydum söylediklerini.
Yok sana demiyorum. Benim telefonuma diyorum.
Hmm, tabii. Unicorn almıştım ya. Allah razı olsun. Unicorn almıştım.
Kaç kez aldın diyorum.
Bir aslan alsaydım.
Daha önce kaç kez aldın?
Unicorn çok aldım. Unicorn çok yat aldım, eşya aldım da aslana hiç almadım.
Hadi şarkıya başlayalım. Arkadaşlar ekran kaydını açın. Şu anda bu yayını seyretmek herkese nasip olmaz. Ee, korkunç bir olay birazdan sizi bekliyor. Haberiniz olsun. <clears throat>
Niyeymiş o korkunç olan benim şarkım mı? Niye korkunç olsun ki?
Hayır hayır sizden bahsetmiyorum yani. Çok... Afet ne alıyorsun ya? Ne yapıyorsun yine orada? Hadi artık tamam ara ver sonra içersin.
Biraz heyecanlansınlar canım, beklesinler birazcık.
Hadi çok heyecanlıyız hadi. yirmi bin kişi var şu an.
Ay havaya giremedim şimdi, havaya giremedim. Nasıl havaya gireceğim diye bekliyorum.
Havaya nasıl giriyorsun? Ne yapmam lazım senin havaya girmen için?
Sesi mikrofondan geliyor mu?
Geliyor.
Hı. Ay sen niye bana şarkı söylüyorsun ki akşam? Daha güzel yapacak bir şeylerimiz yok mu?
Yani şarkıyı söyleyelim sonra başka şeyler de yaparız.
Ay tamam. Hadi giriş yap o zaman.
Ama o, o hayaleti istiyorum. Önce sen bir tek söyle, aralarda ben girerim.
E böyle söyleyince söyleyemiyorum ki.
Ne, ne söyle, neden?
Ah ne ne ne. Ah ne ne ne. Ah ne ne ne.
Afet, Afet. Sen şarkı söyle, böyle şarkıyı söyle, ben de klip çekeyim, tamam mı?
Ah ne ne. Tamam hadi.
Aşk acısı çekiyor gibi hareketler yapayım. Sen birazcık daha...
Bu gece zarardayız. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Bu gece zarardayız. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Hayaletler sarmış etrafımı. Kime desem ki anlamaz. İyi de bu şimdi şey yapıyormuş gibi, çekiyormuş gibi değilsin ki, sanki şey yapıyormuş gibi. Porno çekiyormuş gibisin Onur. Bu nasıl bir acı çekmedir Allah aşkına? Adam sanki sevişiyor. Bu mu senin acı çekmen? Bu mu acı çekmen senin? Sanki sevişiyor adam.
Afet
Bu mu senin acı çekmen?
<laughs> Afet Hanım. Bu klip romantik bir klip çekiyorum. O klipte üzülüyorum, acı çekiyorum yani. Sevgilimden ayrılmış.
İyi de doğru düzgün, doğru düzgün acı çek o zaman. Bu nasıl bir acı çekme?
Ama
Sevişiyor musun, acı mı çekiyorsun belli değil. Boşaldın herhalde.
<laughs> Oh! Evet tamam. Ee, Afet. Bastım sana P K'da. Sevgilimden acı çekiyormuşum gibi yapıyorum ben. Sen bana bakma, ben böyle acı çekiyorum, tamam mı?
Tamam o zaman sana başka bir şarkı söyleyeyim bu akşam.
Hayır, aynısına devam edelim duygulu bir şekilde. Lütfen, yarıda kaldı çünkü. Herkes istiyor.
Yo, daha güzel bir şarkım var sana. Dur, neydi kız o?
Yok, bundan güzelini be bu kulaklar duymadı da. Bir kere daha bunu söyle, öbürüne geç.
Hangi? Tamam bir dakika.
Hadi başlayalım.
Bu gece zarardayız. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Bu gece zarardayız. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Hayaletler sarma. <laughs>
Ne oldu?
Allah cezanı vermesin. Biraz adam.
Acı çekiyorum.
Bu sefer de Simli tepesine zıplıyormuşsun, zıplıyormuşsun gibi oldun. Vallahi bu sefer de Simli tepesine zıplıyor gibi oldun aynı. Allah aşkına ya, ruh hastası adam.
Tamam, normal. <laughs> Tamam, normal duracağım. Tamam, normal normal üzüleceğim. Gerçek hayatta sevgilimle bir şey olursa üzüleceğim gibi üzüleceğim. Söz. Tamam hadi başla.
Kız benim en son söylediğim şarkı neydi unuttum. Şu Özcan Deniz'in şarkı var. Neydi o şarkısı, şarkı ismi?
Yok, buna devam edelim hadi.
Onur beynimi yedin, yemin ediyorum beynimi yedin. Kız benim Özcan şarkısını söylüyorum. Neydi o şarkının ismi, yazsanıza bir chat.
Şey mi?
Neydi o benim şarkı?
Özcan Deniz Aslan gibi mi?
Hayır.
Deniz
Kız neydi chat yazın bir o şarkı. En son söylemiştim ya.
İnşallah.
Onur yemin ediyorum beynimi yedin ya. Kız neydi o şarkının adı? Bir yazsanıza chat.
A- Afet.
Hmm.
Bunu söyle bir kere hadi lütfen. Bunu istiyoruz biz.
Hangisini?
Bunu devam et. Hiç adam gibi duracağım, söz.
Ay başka şeyler şekle şekle giriyorsun ya.
Söz. Söz ver.
Bak son defa.
Son defa
Son defa yapıyorum ve acı çekiyormuş gibi davran lütfen bak.
söz verdim. Gerçekten üzülüyorum yapacağım.
Bak. Tamam.
Hadi başlayalım. Sen de gözlerini kapatıp söyle.
Niye kapatıyormuşum Allah Allah.
Ay içer, içinden içinden söyle yani.
Tamam. Bu gece zararlıyız. Bir gitmeme kararlıyız. Bu gece zarardayız. Bir gitmeme kararlıyız. Bu gece zarardayız. Bir gitmeme kararlıyız. Bu gece zarardayız. Bir gitmeme kararlıyız. Hayaletler sarmış etrafımı. Kime desem ki oh oh. <laughs> Ya. Nasıl gözlerini kapattın? Nasıl gözlerini kapattın? Ya senin de orospusu da var burada.